Beklenen indirim dönemi geldi. Gerçi Steam dolara geçti geçeli içimiz biraz buruk olsa da yılın bu dönemi cüzdanımın kaşınmaya başladığı dönem. Listemde çok oyun var almak istediğim ama biraz kendimizi frenlemekte fayda var. Lafı çok uzatmadan listemize geçelim. Half-Life 1'i oynayamıyorsanız, oynanış size çok eski geliyorsa bu fan yapımını kaçırmayın derim. Atmosfer, fizik her şeyle dört dörtlük bir oyun. Ben zamanında ayıla bayıla oynamıştım. Böyle bir FPS oyunu bu fiyata kaçmaz. Bu yıl çıkmış yepyeni bir indie yapım. Ben de hala oynamadım ama yorumlara bakacak olursak oyun gerçekten beğenilmiş. İndirimlerde bu oyun listemde en başta. Atmosfer, grafiklerin canlılığı gerçekten insanın bakınca içi açılıyor. Zaten oynanışı bana kalırsa benzersiz duruyor. Hem 2D hem 3D arası akıp giden bir oyun. Fiyatı da bence çok uygun. Alıp denemekte fayda var. Bir PlayStation Exclusive oyunu aslında Days Gone. Kalitesi aslında tam bir PlayStation Exclusive oyunu olmasa da beni başında oturtmayı başarmıştı oyun. Keyif alarak bitirmiştim açıkçası. PlayStation Exclusive oyunlarının nimetlerinden yararlanmakta fayda var. Hem Total War hem Warhammer evrenini bir araya getiren strateji oyunu. Siz de benim gibi strateji severseniz bu evreni bir de Total War yorumlaması ile görmek isteyebilirsiniz. İlk çıktığı dönemde bayağı bir ses getirmişti bu oyun. Başında arkadaşlarla birkaç saat için oturmuştuk ama beni pek sarmadı açıkçası. Zaten bu tarz oyunlara pek sıcak yaklaşamıyorum ama meraklısına bence bu fiyata iyi gider. Souls-like formülü her oyunda tutmaz. Örneği çoğu yapımda gördük ama Tunic bunu başaran nadir yapımlardan. Görselleri ve yer yer kafa karıştıran bölüm tasarımlarıyla başarılı bir indie yapım. Lara Croft ablamız denince akan sular durur. 3 oyun tek pakette bu fiyata bence çok uygun, kaçmadan kütüphanenize ekleyin derim. EA sonunda servis oyununun dışına çıktı ve başarılı bir oyun yaptı. Souls-like'ımsı formülünden yola çıkarak yapılmış bir oyun Star Wars Jedi. Oyunda Jedi'lik okulunu terk etmiş bir padavanı yönetiyorsunuz ve gerçekten ışın kılıcı kullanmanın hazzını hissediyorsunuz. South Park RPG serinin ilk oyunu. Benim gibi RPG oyunlarda daha karanlık bir atmosfer arayan oyuncuyu bile kendine bağlayıp her bölümünü ayrı ayrı sevmemi sağladı. Bence RDR oyunlarını anlatmaya gerek yok. İki oyunda indirimde. Özellikle ikinci oyunu şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten Rockstar kalitesi de katılınca oyun hikayesel anlamda akıp gidiyor. İlk oyunu kadar sevmesem de ikinci oyunda bana keyif verdi. Oynanışı ve sanat tasarımı ile şahane bir oyun bence. Her oyuncu kesimine hitap etmiyor ama niş bir seçim. Biraz da araya kült oyunları serpiştirelim dedim. Benim gibi oyun koleksiyonu ile ilgiliyseniz hiç paraya şu 3 oyunu kütüphanenize ekleyip bu mükemmel serinin tadına varabilirsiniz. Gün süresi anlamında bir JRPG seven olan beni bile çok korkutmuş bir oyun Persona 5. Vakitsizliğin içerisinde vakit ayırmak cidden yürek ister. Ama bu indirim döneminde kütüphaneme eklemeyi en çok istediğim oyun galiba. Bu sefer başına oturup bitireceğim gibi. Sanat tasarımı ve görsellik anlamında gördüğüm en güzel ve beni en etkileyen oyun olabilir. Gerçekten Metroidvania türünü bana sevdiren oyundur. Yakuza serisini yeni bir boyuta taşıyan Like a Dragon bu sene benim için yılın oyunu olacak kadar sağlam bir oyun. Gerek karakteri ve gerekse oyun içi çeşitliliği olarak bakılması gereken bir yapım. Yakuza serisine Türk oyuncular olarak uzak kalmış olsak da tanışmak için iyi bir fırsat. Mafia 1'in yapımcısı olan abinin elinden çıkmış bir oyun. Bilirsiniz bu oyunları yapan abi gerçekçilik takıntısı olan bir yapımcı. Çıktığı dönem combat anlamında beni çok zorlamıştı. Ama oyun sonuna geldiğimde memnun ayrılmıştım oyundan. Yakında ikinci oyunu da duyuruldu. Çıkmadan ilk oyunu bir deneyimleyin derim. Indie oyun kültürünü kazandıran oyun, zaten bu fiyatı almayını dövüyorlar. Age of serisinin ikinci oyundan sonra benim için en sevdiğim oyunu olabilir. Strateji düşkünüyseniz eminim siz de çok seveceksiniz. Bu oyun uzun zamandır listemde açıkçası. Bu indirim döneminde alıp bitirmeyi düşünüyorum. King Arthur ve Yuvarlak Masa Şövalyeleri konu alan turn-based kafasında bence atmosfer olarak tatlı duran bir oyun. Aslında ilk oyundan pek bir farkını göremedim ama gene de dungeon kafasında ekibini geliştirmeyi sevenler için gayet yeterli bir oyun. Ben ikinci oyununu çok sevememiştim. İlk oyunu da aslında çok sevmem ama gene de meraklısı için güzel bir indirim. Kojima abinin yaptığı kargocu kafasında bir oyun. Her oyuncuya hitap etmez ama her oyunda da bulunamayacak bir deneyimi sunar oyuncuya. Arkadaşlarla bir madene dalıp cüceler bilim kurgu co-op tarzı takılacağınız zevkli bir oyun. Fiyatı bence co-op arayan oyuncu kardeşlerimiz için gayet uygun. İnteraktif film kafasındaki oyunları pek sevmem ama bu türde deneyimleyip işte bu oyun olmuş dediğim tek oyun olabilir Detroit. Aslında oyun Game Pass'te var ama elimde bulunsun, kütüphaneme eklemek istiyorum diyorsanız güzel bir indirim gelmiş. Bu sene Diablo için pek olumlu yorumlar görmedik ama yakın dönemde Path of Exile alternatif olarak gelecek, ona bir el atacağım gibi. Hack and Slash denince aklıma DMC serisi gelir. Ustalarının görsel şölen gibi kombolar yaptığı 3 farklı ana karakteri yönettiğimiz DMC5 bence kesinlikle oynamak isteyeceğiniz türden bir yapım. Çıktığı dönem biraz problemli çıkmış olsa da ben bu oyunun underrated kaldığını düşünüyorum. Ben olsam full fiyat vermem ama bu indirim döneminde kesinlikle şans verilebilir. Benim bu indirim döneminde kesin ilk ne alacağımın belli olduğu oyun. PlayStation 5 sahibi olmadığım için PC sürümünü dört gözle bekledim. İndirime girip almamak olmaz. Dolu dolu bir indirim ayı bizi bekliyor. Umarım sepetinize buradan bir oyun ekleyebilmişimdir. Herkese iyi oyunlar.